adamlar bunu yapıyorlar. Ne bekliyorsun? Bu adamların yönetimi aklamamasını mı bekliyorsun? Yani yönetimin gazını almamasını mı bekliyorsun? Buna şaşırmaya şaşırıyorum ben. Çünkü zaten adamlar bu motivasyonunu kullanan hesaplar. Bu adamlar sen ben değiliz ki.
Abi ben zaten problemi orada aramıyorum.
Yani
Ben zaten diyorum ki hani çözüm noktasında ben varım. Ben problemde yokum. Siz büyüttünüz, o büyüttü. Benim ev entere etmiyor.
Çözüm noktası şöyle.
Ben diyorum ki sana çözümü abi yaratacak. Bu nasıl bu problemi bizim kucağımıza yönetim bıraktı. Onlar çözecek. Bu arkadaşlar girip yangını söndürmesinler. Yangını söndürmek yerine biraz daha alevlendiriyorlar. Ben onu anlatmaya çalışıyorum yani. Yoksa benim umurumda değil abi.
öyle oluyor abicim
Bizim hesaplarımız da küçük.
Abi çözüm ne biliyor musun
ama yaşlar o güzel kardeşim.
Yani.
Erkan? Çözüm saha içi sonuçlar abi. Saha içi sonuçlar gelirse bu işin çözümü olur.
Tabii tabii.
Bu kadar basit. Saha içi sonuçlar gelirse kimse şey yapmaz. Nedir o? Yangın yapmaz. 3-4 maç, 5 maç sonra görürsünüz bunu. Saha içi sonuçlar kötü olursa abi yangın olur. Bu kadar basit abi. Hani biz
Ya o abi ben diyorum ki
Erkan abi.
de bugün Alper'le falan konuştuk.
bu
Biz abi ortalık biraz hani biraz sakinleştirelim diye konuştuk ve ben gerçekten hani 6 numara Fenerbahçe 6 numara almadı diye şampiyonu kaçacağını falan düşünen biri değilim. İnanmıyorum ona. Öyle bir şey yok yani.
Erkan abi.
Ben gerçekten hani bu takımın ligin devre arasına kadar en iyi şekilde götüreceğine inanıyorum abi.
Erkan abi.
efendim abi.
Devre arası niye alsınlar peki 6 numarayı?
Canip abi. Canip abi gelmiş dinleyiciler arasında. Beni indir, onu al, ben dinleyeyim biraz.
Yo ben attım mikrofon ya ona çağırdım ama galiba onun bir işi var.
13 kişi var ya abi, 13 kişi var konuşmacı şeyinde, nasıl gelsin?
Yok o ben dinleyeceğim diyor. Bana yazdı çünkü zaten.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok.
Sen bir şey değil. O geldiğinde bana yazar, ben ona problem değil.
Tamam abi.
Sağ ol ama düşünceli davranışın için.
Arkadaşlar ben müsaade istiyorum. Pilim bitiyor. Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Erol çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Sadece şunu ekleyeceğim. Bakın Alper'in dediği şeyin bir açıklaması var. Bu hesaplar belli ki yönetime çok yakınlar ve yönetimin verdiği haberler ve kaynaklar doğrultusunda bu takipçileri topladılar. Size %100 katılıyorum. Eğer başarıda yönetimden biri çıkıp kameraların önünde oyunculara imza attırıyorsa bence de yarın çıkıp yönetimden biri, tekrar söylüyorum, Ali Koç olmak zorunda değil. Bence Fenerbahçe Başkanı her konuda çıkmamalı. Ama Selahattin Baki olur, başka bir yönetici olur. Efendime söyleyeyim, o yabancı sportif direktör olur. Neden alamadığımızın sebebini de yarın transfer sezonu bittiği dakika açıklamalı. Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Yok ağzına sağlık abi. Sağ olasın değerli yorumlar için. Evet.
Başka bir perspektifte kazandırayım mı Erkan abi?
Perspektif kazandır kardeşim. Olur.
Şöyle, basın toplantısında İsmail hocamız imzalarken başkanımız Ali Yıldırım Koç bütün kurşun sonuna kadar kullanacağımızdan bahsetmişti. Sponsorluk vesaire demişti. Fenerbahçe bu yıl 52 milyon küsür Satış yaptı. 53 milyon küsür para harcadı. Bunu da taksitlerle yaptı. Ne ek bir kaynak yaratıldı. Geçen sene yapıldığı gibi. Geçen sene Jesus'a bile son paraları harcadın. Bu sene şampiyonluğu olamama serin bir yıl daha uzadı. Ek olarak iyi de bir kadro kurmuşsun. Bugün gerekiyorsa eksi 1 milyonla değil eksi 15 milyonla kapatacaktın. Bir 6 numara alacaktın. Şimdi biz nasıl son kurşunumuza kadar kullandık? Kulübün normal doğal transfer getirisini tamamını kullanmak son kurşun mu oluyor? Yoksa ekstra kaynak yaratmak mı son kurşun oluyor? Abi baştan sona fiyasko abi. Baştan sona taraftar yine istediği şekilde uyuttular. Tabii ki bugüne kadar başarılı transferler yaptı. Hepsinde de tebrik ettik. Hepsinde boy göstermeyi biliyorlar. Hepsinde çıkıp konuşmayı biliyorlar. Nasıl 1 Eylül'de başkan 6 numara için konuştuğunda arkası temizdi. Transferleri iyiydi. Yapması gerekeni o sürece kadar yapmıştı. Başı dik konuşuyordu. Bugün bir iş olmadığında bütün medya kuruluşlarından ortak Fenerbahçe transferi kapattı diye haber yaptırmayacaklar kardeşim. Çıksaksın o gün nasıl delikanlı gibi taraftara konuşuyorsan bugün de taraftarında yaptığın işte değil yapamadığında da konuşacaksın. Liderlik bunu gerektiriyor. Olumlu havada herkes konuşur, olumsuzlukta konuşamayan adam korkak adamdır. Siz korkaklık yapıyorsunuz Sayın Fenerbahçe yönetimi. Çıkın konuşun, böyle maşa kullanmayın. Alper abiye katılıyorum. Bu hesapları biz büyüttük. Ama biz bu hesaplara bizi muhtaç bırakan da Fenerbahçe yönetimidir. Bunlara bu misyonu yükleyen de Fenerbahçe yönetimidir. Nasıl ki transferleri başarıyla şunu bunu yaptıklarında Sayın Selahattin Baki çıktı ne dedi? Fred'i aldık. Şunların elinden aldık. Şu kadar aradılar. Ne dedi? Florya'nın kalbinden Szymański'yi aldık. Allah razı olsun. İyi yaptığında tebrik ediyoruz. Emeğine sağlık. Ama bugün 6 numara gelmedi. Bu kulübün başkanı gelecek dediği, eksik dediği pozisyona oyuncu gelmedi ki bana göre şampiyonluğu net etkileyecek. Çünkü bana göre bu lig derbilerle bitecek. Derbilerde de orta sahalar bana göre en büyük etken. Orada eksik kaldık bana göre. Benim fikrim. Burada eksik kaldığımızı bile bile bugün çıkıp hesabını misyon yüklediği hesaplarla veriyor. Ekstra bir de taraftarla alay eder gibi ocağa sözleştik şu bu diyor. E kardeşim 3 aydır alamadın sen ocakta milletin iyi topçusunu nasıl alacaksın? Aklımızla oynamayın. Terbiyesizliktir bu. Taraftarla alay etmeyin. Tabii ki bu kulübün geliri gideri karşılamıyor ama bu taraftar da yani cebindeki son kuruşa kadar bir şekilde gücü olan daha fazla, gücü az olan daha az her şeyi yapıyor.
Bence de ya. O biraz talihsiz bir açıklamaydı ya.
Ya ayıp ama yani bu kale almamak, bu en ufak olumsuzlukta nerede kardeşim benim liderim? Çık konuş ya. De ki yapamadım, başaramadım, sebepleri şu, şu, şu. FFP'yi bahane et. De ki şu kadar harcasak UEFA'nın kıskacına girecektik. En azından camianın bir havasını al kardeşim ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Bir de Ocak'ta sözleşme alay ediyorlar. Ayıp be kardeşim.
Erkan bir şey istiyorum.
Yasin bize Ocak'ta öyle Ocak'ta bir söz kestik filan dedikleri zaman ben de söz kesebileceklerini düşünüyorum.
Hı?
Şöyle olur. Atıyorum Guido'nun sözleşmesi 6 aylık kalıyor. Belki onu alacaklar. Belki böyle planları var. Biz Ocak ayına kadar bakacağız abi. Hani yarıştan koparsak, çok puan farkı yersek 5 puan, 4 puan önemli değil. Taraftar salata gibi doğrar. Başarılı olursak herkes unutur abi bugün 6 numara almadığımızı.
Ne abi neyi salata gibi doğruyoruz? Yazık günah değil mi ya bu insanlara ya?
Hayır yok, ben sonucu
Abi o kadar
Sizin
ben olacak şeyi söylüyorum ben.
ama o kadar emek vermişsin, uğraş yani o zaman hiçbir şey yapmasaydın abi.
Hani
O kadar şey
abi
vallahi abicim nedir
uğraştın,
Erdem şunu söyleyeyim
salata gibi
salata gibi doğrayacaksın.
abi. Yapacak, hani bugün ne yap?
doğramak ya?
Hadi bugün ne konuşalım abi? Oturup sırayla küfür mü edelim yönetim Ali Koç'a?
Tamam abi küfür edin demiyorum.
Ben bir çözümden hayır ben bir çözüm
Nedir abi salata gibi doğrayacağım. Benim ömrümden ömür gidiyor her sene.
hayır ben doğru haklısın ama ben hayır, ben bir yol haritası yani ben böyle olur diyorum yani anlatabiliyor muyum?
Sen hala diyorsun ki ne bir şey değil. Sıçtık anasını satayım bir sene daha bekle mi diyorsun?
Puan olarak sen lider bitirsen ilk yarıyı kimse herkes unutur abi 6 numara alınmadı. 4-5 puan 3 puan geride bitirdiği zaman da herkes 6 numaranın hesabını sorar. Bu kadar basit.
Vallahi bu akşam cuma gecesi yatalım, kalkalım, dua edelim. Öyle çok derin dualar edelim de şu Fred'in başına böyle sakatlık, kaza, bela, kart, kart, kart.
Aman abi Allah korusun.
Yoksa işte düşün, Allah göstermesin, hani bir derbiye çıkacaksın. Fred yok abi, ne yapacaksın işte?
O zaman işte geçen sene hayalini kurdukları Crespo Zayk var ya orta sahası.
Ha, sen İsmail'le falan oynarsın işte ondan sonra Galatasaray'a, Beşiktaş'a karşı.
Aynı o hayalini kuruyordu buradaki arkadaşlar onu.
Ha, aynen, aynen.
Diyordu ya bu şampiyon eder bu bizi ikili diye. Bak görürüz o zaman o şampiyon ediyor mu? O ikili.
Abi bilmiyorum artık siz hani ne konuştunuz. Ben 5 dakikadır uyuyordum. İçime mi doğdu ne oldu? Bir anda uyandım yani. Böyle time yangın yeri. Ben bu sene de artık şampiyonluk beklemiyorum abi.
Ama çok erken be kardeşim.
Bu sene ben abi erken falan değil.
Siz çok duygusalsınız ya.
Bak şimdi Erkan abi niye erken değil?
Hı.
Senin rakibin yılın bence şu zamanki yani en iyi kadrosunu kurmuş abicim. Adamlar yıldızlarla dolu. Şimdi biz adamlara diyoruz ki sonra bana diyorlar ki sen nasıl Fener'sin? Ben doğruları söylüyorum kardeşim. Biz adamlara dua mı edeceğiz şimdi Zaha oynamasın, Ziyech sakat kalsın, Ndombele zayıflamasın diye abi. Böyle bir şey mi olabilir ya? Senin şimdi derbiye çıkacaksın abi. İsmail'le mi çıkacaksın, Crespo'yla mı çıkacaksın? Bundan bir ay önce Crespo futbolu unutmuş, ölü diyorduk. Şeyi zaten görüyoruz İsmail'in halini. Adam nerede duracağını bilmiyor. 10 tane top kaybı yapıyor. 15 tane top ayağından çıkarmıyor. Biz zor, zor maçları nasıl yeneceğiz abi? Ben şimdi dua edeceğim ki Fred sakatlanmasın. Tadic sakatlanmasın. Mert Hakan'a kalacağız. Zayt'sa kalacağız. Anladın mı abi? Ama adamlar böyle bir kadro kurmuşken senin hiçbir yeri boş bırakmaman gerekiyordu abicim.
Onlar da öyle diyecekler işte.
Bizim her yeri doldurmamız gerekiyordu. Biz bu orta sahayla istediğimiz oyunu oynayamayız. Biz defanstan pasla çıkmak istiyoruz. Oyun sistemimiz o. Sen İsmail'le Crespo'yla çıkamazsın kardeşim. Adamlar siz bazıları beğenmesi de üst düzey kadro kurdu yani. Burada ben şimdi demesinler boş yere yok Galatasaray yanlıcı. Ben doğruları söylüyorum. Ben objektif bir adamım. Fenerbahçe nasıl Tadiçler bence Süper Lig'in en iyi oyuncusu falan getirdiysek adamlarda da çok daha iyi yani iyi oyuncular daha var. Biz nasıl iyiyken iyi savunuyorsak kötüyken de kötü demek zorundayız abicim.
Biz bu kadroyla bence şampiyon falan olamayız. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu orta sahayla şampiyon olamaz. Derbilerde Anadolu takımları bir şekilde kazanırsın da derbilerde bu orta saha sana yetmez. Sen burada en iyi kadroyu kurmak zorundaydın. Çünkü niye? Biz sadece Galatasaray, Beşiktaş'a karşı maç yapmıyoruz kardeşim. Burada TFF, MHK hepsine karşı savaşıyoruz biz. Ankara Gücü maçı da bunun bir örnek. Galatasaray Trabzon'a karşı oynadığı, hakemin bilerekten faul vermeyip bilerekten gol verdiği. Biz hep bunlara karşı savunuyoruz. Biz her zaman bunu söylüyoruz. Biz şampiyon olmak istiyorsak her zaman iyi kadroyu kurmak zorundaydık. Bu sene de bence yine iyi kadro kurduk ama en iyisini kurmadık. En önemli mevkilerden bir tanesini orta sahanın göbeğini boş bıraktık. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Ben bir seneyi de çöpe attığını düşünüyorum. Bize devre arasında hiçbir iyi bir takım iyi bir oyuncusunu vermez. Yine bu sene de şu anki adı geçen oyunculardan bir tanesini alırız. O zaman deriz ki biz niye almadık o zaman sezon başı falan. İnşallah 5-6 puan fark olmaz. İşte 1-2-10 puanla farkı durur da veya lider oluruz da şampiyonluğu götürürüz. Çünkü ligin ikinci yarısı daha zorlu geçiyor. İnşallah hayırlısı olur abi. İnşallah şampiyon oluruz ama benim pek beklentim yok.
Oraya söz kesmişiz abi biz. O zaman ya Jorgen ya partiyi alacakmışız. Onu haberini verdim.
Arkadaşlar ben izin istiyorum. Erkan kusura bakma. Ya ben bugün Ulaş'la birebir aynı düşünüyorum abicim.
Yo, önemli değil.
Sonuçta bu takım 4-3-3 de oynar, 3-8'de de oynar iki taraflı. Fenerbahçe yönetimi konuşmasaydı çok daha iyi olacaktı. Bu beklenti çıtasını buraya çekmeseydi çok daha iyi olacaktı. Çok büyük hata yapıldı. Burada fikrim 6 numara gelseydi hakikaten oyun kalitemiz iyi bir 6 numara gelseydi oyun kalitemiz yükselirdi.